Ailenin tüm fertlerine bir mektep. Ribatdergisi.com.
Abdullah Büyük, Beni sana yaklaştıracak amelleri sevdir ya Rabbi.
Aldığımız nefes sohbetse verdiğimiz nefes hizmet olmalıdır. Birisiyle dolar ve doyarız, diğeriyle tüketir ve acıkırız. Doymak için tekrar sohbete koşarız. Çünkü Peygamberimizin ashabının sohbette yetişmiş olduğunu bilmeyen bir Allah kulu yoktur. Sohbetlerde doyuramadığımız insanı hizmetlerde, istihdamda zorlanırız. Öyleyse hizmet insanını doyurmaya mecburuz. Siparişlerle hizmet insanı tutulmaz. Tutulsa da istenilen neticeye varılamaz. Peygamberimizin hedefleri, gündemleri sahabe tarafından hep canlı tutulurdu. Niçin? Üstadın, liderin gönlüne, gayesine, hedefine yakışmayan hizmet, hizmet değildir. İnsanın sadece elinden tutmak yetmez, kalbinden de tutmaya çalışmak gerek. Niçin? Çünkü hayatımızda sohbet ve hizmet ikiz kardeş olarak ele alınmalıdır. İnsanın gönlüne, kalbine hizmet, hizmetlerin en şereflisidir. Kabe'ye hizmet güzeldir, misafirlere hizmet de güzeldir. Rahman'ın misafirlerine hizmete ise doyum olmaz. Ancak insanın Allah'la buluşmasına vesile olan hizmetlerin alternatifi yoktur. Ne var ki insanların kalbine hizmet sanıldığı kadar kolay değildir. Bunun için bedel gerekir, sabır gerekir, plan, program, proje gerekir. Bir insanın kalbini, gönlünü yaratıcısına tahsis etmek sıradan bir iş olamaz. O insanın kalbinin, gönlünün sensin sen, ben yokum ya Rabbi diyerek hizmete yürümesi için bedel vermesi gerekir. Ben çıkmaz sokağına girenlerin hem elinden hem de kalbinden tutmak sanıldığı gibi kolay olmuyor. Ben rehberliğinde yapılan her çeşit faaliyet seraptır. İşte Kur'an-ı Kerim'i tefsir et, ister Kabe'yi tamir et, istersen Afrikalı yoksulların karnını doyur. Hepsi serap olmaya mahkumdur. Peygamberimizin bizzat kendisinin günde 70 veya 100 defa estağfirullah deyip ümmetine de tavsiye etmesini bir daha ele alalım. Estağfirullah aman ya Rabbi demektir. Sensin ya Rabbi demektir. Beceremedim, istediğin gibi yapamadım demektir. Yani günde 100 defa bene tokat atmak demektir. Öyleyse sohbet ve hizmet ikiz kardeşini sıradanlıktan çıkarmalı ve hak ettiği yere koymalıyız. Bir dernek, vakıf veya sivil toplum kuruluşunda hizmet eden kadromuz liderini, üstadını temsil etmeye mahkumdur. Hizmetin başına konulan kimse üstadı, lideriyle sürekli iletişim içinde olursa tüm bu denilenlerin sözde kalmayıp uygulamada olduğunu görür. Öyleyse biz yine bu ay sunduğumuz mesajımızın konu başlığına dönelim ve beni sana yaklaştıracak amelleri sevdir ya Rabbi duasını biraz daha açalım.
Yeryüzü çok büyük bir dershane ve insanlarsa bu dershanenin talebeleridir. Dershanenin ders kitabı Kur'an-ı Kerim'dir. Muallimi ise Peygamber Efendimiz'dir. Dershanenin ders kitabının ortaya koyduğu temel hedeflerden biri de talebelerinin muttaki olmalarıdır. Eğer yeryüzü dershanesinde dersine başlamış bir insanın yeteneklerinin, kabiliyetlerinin inkişaf ettirilmesi gündemde olmazsa o insan israf olur demektir. Bir taraftan insanın kalbine, gönlüne seviye kazandırılması, diğer taraftan uzun bir yolculuğa çıkmış olan insanın başıboşluğa terk edilmemesi gerekir. Bunun için sohbet meclisleri oksijen çadırları gibidir. Sohbetlerle bağ kopmuş olanların hizmet kimlikleri devamlı sıkıntılıdır. Konumuzun bir başka yönüne bakacak olursak, Rabbimizin kullarına yakınlığı tartışılmaz. Asıl mesele insanın kalbini Allah'a yaklaştırma mücadelesinin ele alınmasıdır. İnsanın kalbi Rabbine ne kadar yakın olursa o nispette kulluğun tadı, zevki ortaya çıkar ve o nispette yaptığı ameller, hizmetleri sever ve bağrına basar. Kalbini yaratanına yaklaştıranların yaptıkları her türlü hizmetlerin de ömrü uzun olur. Peygamberimizin devrinden Osmanlı'nın son dönemine kadar yapılmış olan hizmetler, eserler hala canlı ve dipdiri durmaktadır. Niçin? Çünkü o hizmetleri yapanların kalpleri Allah'a yakın olmuştur da ondan. İnsanı Rabbine yaklaştıracak amelleri sevmek sözle değil hizmetle elde edilmektedir. Şimdi bir başka yöne dönelim. İnsan üzerinde basıp yürüdüğü toprağı ilahi bir fabrika olarak kabul eder. Meyveler, çiçekler, sebzeler, renklerin, kokuların, lezzetlerin farklılığı bir başka güzelliktir. Hatırlarsak sofraya oturduğumuz zaman Rabbimiz lokmaları ağzımıza almadan evvel sofraya dizilmiş yemeklere bakmamızı emreder. Yeryüzü fabrikasının ürettiği her şey Rabbani bir ikram olarak tüm insanlığa sunulur. Bu inançla ve bu imanla toprak fabrikasına bakan insanların yediği nimetler ve aldığı enerji isyan yolunda değil, itaat yolunda kullanılır. İtaat yolunda kullanılan enerjiyle ortaya konulan amelleri ve hizmetleri sahibi sever ve mutlu olur. Şimdi bu yazdıklarımıza sertaç olacak bir örnek verelim. Biz Davud'a Süleyman'ı armağan ettik. O ne güzel bir kuldu. Çünkü o daima Rabbine yönelirdi. Öyle ki akşama doğru cihat için hazırlanan soylu ve endamlı koşu atları kendisine gösterildiğinde, ben dünya malını sırf bana Rabbimi hatırlattığı için severim. Bu atları da yalnızca Rabbimin rızası için seviyorum. Çünkü onlarla Allah yolunda cihat edilecek, mazlumların hakkı korunacak, huzur ve adalet sağlanacak derdi. Ve atlar koşarak uzaklaşıp gözden kayboluncaya kadar onları hayranlıkla seyrederdi. Atlar uzaklaşınca da getirin onları bana der ve onların bacaklarını ve boyunlarını sıvazlamaya, yelelerini taramaya, sevip okşamaya başlardı. Makaleler yazdığımız bilgisayarlarımızı, cebimizde taşıdığımız tükenmez kalemlerimizi, bindiğimiz ve ev ev, köy köy, şehir şehir gittiğimiz arabalarımızı, taksilerimizi, hatta bisikletlerimizi bu anlamda ne kadar seviyoruz. Mekanikleşmiş ve geometrik kulluk anlayışımızın nice sevilecek amel ve hizmetlerimize maalesef örtü olmuş bugün.
Senelerce üzerinde oturduğumuz koltuklarımızı, iletişimde kullandığımız cep telefonlarımızı Sad suresinin verdiği mesaj ışığında ele alsak, inanıyorum ki sevilecek ve bizleri Rabbimize yaklaştıracak birçok ameller iç içeyiz. Ama ne yazık ki farkında değiliz. Öyleyse biz mesajımızın tekrar başına dönelim ve kayıplarımızı orada bulmaya çalışalım. Takva yolculuğunda insan, hayvani vasıflardan sıyrılıp rahmani vasıflara kavuşuyor ve ahlaki kimliğiyle örnek oluyor. Daha ötesi ise kalple beden ahenk içinde birlikte yürüyorlar. Rabbani ikramlara mazhar olan insanın organları yanlış yerlerde dolaşmıyor, yanlış alanlarda kullanılmıyor. Topraktan ve gökten gelen gıdalara dikkat eden insan, manevi hazlara ve lezzetlere ulaşmanın zevkini yaşıyor. Ve yine o insanın hayatından batini ve zahiri haramlar, günahlar tek tek çıkıyor. Özet olarak söyleyecek olursak, rafine edilmiş bir kalbe sahip olan insanın her yaptığı meşru iş, amel, hizmet Allah tarafından kabul ediliyor. Tüm bu güzellikler, bu şerefli yolculuk, Kur'an-ı Kerim'e talebe olmanın bir bereketi olarak düşünülmelidir. Onun için kalbe hizmet zor bir hizmettir. Bu zoru aşan her insanın aşamayacağı bir engel yoktur artık. Yeter ki insanın sadece elinden değil, kalbinden de tutalım. Hizmet kurumlarımız manevi inkişaflara engel olmasın. Alıp verdiğimiz nefes gibi sohbet ve hizmet hayatımızda da sürekli hale gelsin. Bilelim ki insanın gönlüne hizmet, hizmetlerin en şereflisidir. Eğer ben de bu şerefli, nurlu yolda yürümek istiyorum diyorsan, sana önemli bir tavsiyem vardır. İyi dinle ve gereğini yap. Erkam Yayınları arasında çıkan ve muhterem Osman Nuri Topbaş hocamızın kalbinden ve kaleminden neşredilen Hak Yolculuğu isimli eserini hararetle tavsiye ederim. Hacmi büyük ebatıysa ceketimizin cebine sığacak kadar küçük olan bu şaheseri okuyalım ve gereğini yapalım. Allah'a emanet olunuz.
Ailenin tüm fertlerine bir mektep. Ribatdergisi.com.